Bastırdım mı? Bastırdım, tamam. Şimdi bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar zaten çıktı. Dur. Dur şunu ayarlayacağım da nasıl ayarlayacağım çok merak ediyorum. Daha sonra da asıl oyunumuza geçeceğiz arkadaşlar. Sohbetten şunu ayarla. Düzenle. İngiliz odaklı şuraya kadar tamam. Görenleriniz varsa şu son attığım sorsa gidip oradaki arkadaşlar canlı yayına geçebilirler. Şimdi bugün ne yapacağız arkadaşlar? Güzel soru, bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte en çok izlenen videolarıma bir bakacağım. Ondan sonra da asıl oyunumuza geçeceğim. Hiç kimse de duymuyor. Ha, ben en çok oyunlarıma geçiyorum. Gelen gelsin. Oha. Bu videoda ben ne anlattım acaba? Hadi bu merak ettim. Bunları ne anlatmışım? Şunların sağ tarafı. Sağ tarafı. Yok, arkasında. Alabiliyor muyum? Sağ tarafı alamıyorum. Tamam, o zaman şu kenarda değil. O zaman sonra kendi hesaplarıma geçeceğim. Ha. Her zaman niye video çekiyorum? Bu zamanlarda da cuma pazar günü atıyordum ki <laughs> kesinlikle şu hafta boyunca niye bir hafta boyunca atma, atmaya geçmeden önce bu videoları kesin bir gün hani cuma cumartesi pazar günü atıyorumdur. Bu video neden bu kadar çok izlendi acaba? Ben bunu anlamadım. Bu video acaba neden bu kadar çok izlendi? Ben de merak ediyorum. Gelesiye kadar da eğleniyorum işte arkadaşlar. Hiç kimse de yok ki. Logo bir de şeyi. Değiştirmiştim. <laughs> Değiştir değiştirmiştim diyor adam, kesin ses gelmiyordur. Bilmiyorum da arkadaşlar. La hiç kimse niye yok acaba? Ben burada deli gibi hissediyorum da neyse boşverin. Boşverin.
Ben burada şey diyorum arkadaşlar, anlamayan. Şimdi bu kulaklığı da bozdular gari lan. Neyse, ne diyordum ha? Bu videoda şey diyordum, kanalın logosunu değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi diye soruyordum. Değiştirdim kapandı. Korktum zannediyorum. Kanal simgesi ve de logo olarak geçiyor. Ben şu kulaklık düşüyor. Bayağı bir şey olacak. Diğer kulaklık düşmüyor. Ben bir tane kulaklıkla devam edeyim. Kulağım mı ya batmış? Yok ben. Neyse işte arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey. Acaba ben bu kanalda ne yaptım? Ben bu videoda ne yaptım acaba? Bir şey. Ben bu videoda ne yaptım acaba? En az izlenen videom ama ya zaten. Gece V P N. Şu videoya bak. Hadi bu videoya geçelim. Minecraft'tan Sans Kutuları iki Part iki. Roblox'tan okulda oynana gibi oyunum. Hmm, Miniworld'de en tatlı oyun. Brawl Stars'ta zombi kutular. Başka? P K X'de yeni bilim evi aldım. Bu kadarmış. Bir tane video gözüme batacak da nerede gözüme batarsa. Şu kitap okudum sonunda çok hızlı bitti. Onu hepiniz izlemişsiniz ya. Ben bu oyunun videosunu çekamayacağım. Ha? Böyle mi çıkıyormuş? Hiç de dinlememiştim. Ay şu videoyu her zaman sevmişimdir. Beşte <laughs> kesin. Yesimi almayın, kırıcı oluyor. Ha, bunlar da yazan benim kankalarım bu arada. Şunlar dur birazcık ilerletelim. He dur. Tüh dondu. Tüh. İşte şu ikisi olması lazım yüksek bir ihtimalle. Neyse.
Ben burada çok güzel şey denemiştim de olmadı arkadaşlar ya. Başka? Şu varmış P K X'de kıyamet gücü. Ölem ben burada arkadaşlar. Bu işte bak. <laughs> Hayatımın en kötü günü. Ya güzel gün aslında. Gözleme kulesi. <laughs> Aga be, bu da en son attığım videoya da. Aga be. Başka ne yaptım? Hem şu var. Gidemeyeceğiz. Ee, neyse arkadaşlar, ben birazcık azıcık daha neyse ya, videoya bakmayayım. Bir şunu neyse ya. Ne yaptım? Peki. Bunu da açacağım, ondan sonra oyuna geçeceğim. Nasıl ya oynuyorsun sen burada? Neyse arkadaşlar, ben en iyisi S'ye geçeyim. Bu sıfır sıfır şeyle de izliyorum ya, maşallah bana da. Neredeydi ha? Ve geçiyoruz. Evet. Bitiyorsa çok merak ediyorum acaba. Ne açacağım?
Hiç de çekesim gelmiyor, <laughs> bunu fark ettim. Artık artası kadar bekleyecektim YouTube'da da artmasını beklerken de düşüreceğim yakında. Ha, eksi birleri falan da göreceğiz. Ben de canlı yayınıma bakayım. Ben, ben bakamıyorum ben değil mi? Pardon. Nasıl sayfa? Hikaye devam ediyor. Ya şu an canlı yayın içinde canlı yayın izliyoruz. Daha ne kadar şey beklersin, çok merak ediyorum. Acaba nasıl yapıyorlar bunları? Bunu merak etmek lazım. Kendime kalp atayım mı? Onu yüzden ki kim? <laughs> Orada da <laughs> Ay çok güzel gözüküyor. Bunu yüzden bir kişi var mı yoksa farklı birisi mi? Ya birisi izliyorum, tamam. Bazen öyle de olabilir arkadaşlar. Başka benim de kendim şey yaptım ya. Ben chat'i nereden göreceğim çok merak ediyorum. Ha? Kulağım sarı oldu. En güzel YouTuber. Yok, o benmişim arkadaşlar. Ay, en sevmediğim şey arkadaşlar. Bakayım. Bayağı bir olmuş. Hadi biz hikayemizi geçelim arkadaşlar. O ne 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 var mıdır ki? Aa, bir şey yazabiliyorum galiba. Dur, bir şey yazayım. Merhaba. He, buradan bakabiliyor musun, anladım. Anladım da video olarak da izleyemiyorum ki ne. Neyse. Ben başlayayım. Açık sözlü olmak gerekirse başlıyorum ben arkadaşlar. Vallahi kanka bana dedi bir şu oyun oynayacağım da. Onlar da gelmediler. Ne Fırat'ın. Onlar da gelmediler. Ben bu oyuna devam ediyorum. Oyuna devam ediyorum. İnat değil mi? İnat değil. Hiç kimse de izlemiyor ki ne. Ya ben canlı yayınladı işte bu yüzden haz etmiyorum ki ne. Ha kulağım. Kulağım sarı oldu. Kulağım sarı oldu. Okuyor, oku, erkeği okuyamadan geçtim. Siz okurdunuz. Neyse.
Peki ya pa, pekala haydi gidelim. Haydi gidelim, haydi haydi. Gidelim haydi haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi haydi. Pazara ne haridur diye Vay köye çok çok iyi biriler girmiştir işe ara sokakta sessizlik bir patikada görmüştür. Havayı teraya koymuşlar doğru. Ben şarkı gibi ne okuyorum bunu? Doldurunca ne de ne be filminize çok yakın olduğunu anladım. Ha. İşte çalı çalıların arasına. Çalıların arasına girmişler işte. Keşke yanıma su şişesi falan koşaydım ya. Günaydın hobo. Hey Gisali. Küfür etmeyecek. Bir küfür etmesinler bak. Ben hiç haz etmiyorum da küfür etmesinler lütfen. Yavrum küfür etmesinler. Mesela canlı yayın biter. Görüyorum ki birkaç yeni üye almışsın. Ama çok tatlı ya. İki dakika sonra iyileştiğini görürsem ağlarım şuracıkta. Bu ellerine ve bu da bata. Ha şimdi tanıtıyor. Bu ellerini anladım. Bu ellerine ve bu da bayatata. Yemek dağıtmama bize yardım ediyorlar. Aman boş ver yemeği. Nasıl Hado? Nasılsın Hado? Hado olandan kadoyum ben. Hado olandan da Hado olacağım yakında. Hado olandan kadom. Bu neymiş? Bunu kimse de izlemiyorum beni. Sıram Hado. Ha ne güzel kadar tar diye güzel teşekkürler. <clears throat> Çekmeseydim daha iyi olacaktı canlı yayına. Pişman oldum iki dakikada. Benim takipçileri anlamadım ben. İlk gösterime atıyorum izlemiyorsunuz. Geç at, erken atıyorum diye düşündüm. Gece doğru atmayı düşüneceğim video çekerek de hemen başının da. Onun dışında da farklı bir şeyler daha yapmak ister miydim? Abi bu canlı yayın eğer bittikten sonra izlenmeler çoğalırsa şuracıkta ağlarım. Yemin billah. Bir daha canlı yayın çekmem. Net mi netim. Okuyamadım da adamı.
Aslında satın alarak şekerleri hep o. Tabii ki. Bu videoda çok fazla izlenmeyecek de. Neyse. Tabii ki. Tabii. Hobo ahırına arkadaşlarına eğlenmek için götürülmüş. Bunu on beş bakır tutuyor. on beş bakır mı? Bir dakika. Hobi hobi bir ekmek alabilir miyim? Küçük kız yine geldi. Elbette küçük kız Kati için bir taze ekmek. Benim için değil annem sonunda iyi iş, iştahı açıldı. Heyecanlarından küçük kızlar gelir. Bir ismi var biliyorum bana sadece el alemde. El alemde. Evet el alem. <laughs> Ben dalgasına diyorum galiba. Bina köşküne iyi misin? Değil bence. Ona biraz ilaç verdim ama iyileşmez zaman alacak. Zaman alıp da verecek mi? Verecek mi? Okuyamadan da geçtim hemen. Ya çok boş yapıyorlar arkadaşlar. Ana hikaye. Ana hikaye de girmiş olabilir de ben boş yapıyorum. Buyurun Kati ekmek almaya katıldı. Hayır hayır birinci bilmem. Ne hobi kes kesaleri eline tutuşturur. Bunlar ala bende bu bir Türk teşekkür ederim kabul etmiyorum. Ürünleri bedava almam hudi. Hadu. Hadu du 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 du. He. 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 Teşekkür hadu. He he. He. Hatta bilmem ne bilmem ne diyor. Konut yeni para için burada. Hepimiz saklanacağız. Merak ettim ben. Merak ettim konutu. Konutu gösterin bana. Burada kaçın. Konutu merak ettim. Dükkan. Dük müydü konut muydu bu şimdi? Ben bir daha canlı yayın çekmem ama arkadaşlar. Konut. Ama bu temiz yüzlü birisine benziyor.
Bu adam Kont Rahinol mu? He, tabii ki de başka kim bu zavallılardan sonra gümüş almaya karar verir. Asla güvenmiyorum birisine. Sonra Hudo'yu yanına girir. İki gümüş eksik moruk. Vay yeter vururum. İki gümüş eksik diyor. Tamam bu kadar yeter diyorsun. Oğlum olayı nasıl şey bağladınız? Aslında siz böyle bir şey yapmayın. Şey gibi. Korktum bir anda. Hani bir anda şöyle bir şey, şey derler ya. Neydi o? Ha, aman boş verin. Üzgünüm efendim. Aa, geçen hafta fare sorunu vardı. Ürünler çok kaybedildi. Daha fazla ekmek satmadığım için bir hafta daha izin verin. Kapa çeneni, vergilerini zamanında. Abi bu oyun yasaklanır. Ben ağzını burnunu dağıtma, ödemeyi yap. Yazık ama ya. Amcaya yazık ama ya. Gıcıklar. <laughs> Bir iki dakika öveyim dedim. Öveyim bari. Öveyim öveyim. Ona, ona yardım etmeye çalışacağım. Hayır yapamayız. Onlar çok kala, kalabalık ve katı. Bizden onu bu işe bulaştırmamayız. Küçük kızı gönderirler. Ne yapacağız buradan saklanmak hiçbir işe yaramaz. Bir şeyler diyor da anlamıyorum. Bilinç yolu. Haksız dikkatli olmaz gerekiyor. Bu neymiş? Ama. Hı. Ay bu oyundan da soğudum ha. Of. Sen karşında moruk. Adama fırıncıyı dövmeye başlar. Bu kadar yeter. Ben okuyamadım. Bana merhamet edin lordum. Gün zamanında ödeyeceksin. Ceza biliyor musun? Ayıp la ayıp ayıp. <laughs> Ayıp ayıp ben buna güzel dedim. Yakışık beyefendi dedim o kadar. O kadar da neyse. Ee, ne dersiniz efendim?
Keşke hayır demeseydin. Gör, duymuşlardır onlar kesin. Duymuşlardır. Sen de kimsin? Bir buradan geçecek abi, vallahi ben bir şey görmedim. Beni boşa katmayın bak. Beni boşa katmayın. Ağaç oldu kesin. Kesinlikle ağaç oldu kafaları. Allah da bildiğiniz gibi. Böyle bir şey. Kont üç üç yıl küfür ediyor galiba, bir şey yapıyorum. Evet. Hayır tabii ki de. Aa bitti. Merhamet iki, Ranos iki, etki bir. sıfır Merciz. Elmas kazandım. Ben de bu canlı yayını bitiriyorum arkadaşlar o zaman. <laughs> Bu kadar çabuk biteceğini de düşün. Gerçi oyalandım azıcık da. Ben bu canlı yayını bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize bakın. Saçıkta kalın. Bay bay diyorum.